Yaşamımız boyunca hepimiz bir öğrenme sürecinden geçeriz. Yaşarız, öğreniriz ve dönüşürüz. Peki ama neden? Tüm bu çabanın, bu sevincin, bu acının altında yatan daha derin bir amaç yok mu? Şimdi size radikal bir soru sormak istiyorum. Ya biz insanlar evrensel bir bilinç tarafından deneyim toplamak ve öğrenmek üzere bu gezegene gönderilmiş birer keşif görevlisiysek? Aslında mutlak bilinç, evrendeki bütün gezegenleri, yıldızları, galaksileri, başka evrenleri, başka boyutları ve buralardaki bütün varlıkları, geçmişi, şimdiyi, geleceği, zaman ötesini ve hayal bile edemeyeceğimiz sonsuz mevcudiyeti kapsıyor. Ama bu düşünce deneyini sadeleştirmek ve tasavvur edebileceğimiz bir boyuta indirmek için dünya gezegeni ve insan türü ile sınırlandırıyor. Bu fikir, sanki evrenin ardında sonsuz bir yaratan bilinç olduğunu ve onun kendisini tanımak ve keşfetmek için bizi birer araç olarak kullandığını fısıldıyor. Burada bu kadim sezgiyi özellikle genç arkadaşlar için daha anlaşılır kılmak niyetiyle çağımızın en sarsıcı teknolojisi olan yapay zekaya benzeterek ele alacağız. Bütün benzetmelerin, metaforların, teşbihlerin, analojilerin ve istiarelerin zaten kusurlu olduğu, hele böyle bir meselede fazlasıyla eksik ve yetersiz kalacağı açıktır. Yine de konuyu sadeleştiren ve pratik hale getiren bu düşünce deneyinin hepimiz için ufuk açıcı olacağını umuyorum. Eğer böyle yeni bir benzetmeyle düşünmeye ne gerek var, Türkçe bir video ürettiğine göre ortalama bir Türkiye vatandaşına yeni bir katkı olarak ne sunuyorsun derseniz en azından bir örnek vereyim. Burada açıklanan yaklaşım biz kimiz veya neyiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz gibi büyük sorulara insan merkezli ve antropomorfik olması sebebiyle hayli dar bir mercekten bakıyor olmaktan kurtulmamıza yardımcı oluyor. Antropomorfik, insan dışındaki varlıklara veya nesnelere insan özelliklerinin atfedilmesi anlamına gelir. Mesela yaratanı kendi yarattığı insanın idrak zayıflığına öfkelenen, intikam almaya ant içen, onu cehennemde sonsuza kadar yakmakla tehdit eden ya da mükafat olarak çok sayıda genç kız vaat eden, dolayısıyla bazı bakımlardan çok güçlü ve muktedir bir insana benzeyen bir varlık olarak tahayyül etmek biraz çocukça değil mi?
İnsan merkezli olmak ise bir tür kolektif bencilliğe benzemiyor mu? Sanki her şey bizim için yaratılmış, tek amaç bizim eğitilmemiz, yargılanmamız, cezalandırılmamız veya mükafatlandırılmamızmış gibi bir anlayışa sahip çoğumuz. Halbuki buradaki düşünce deneyi yaratıcıya insan merkezli dar bir açıdan bakmıyor.
Bilakis ona onun açısından bakmaya çalışıyor. Aşağıdaki açıklamaya bağlantısını eklediğim Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi, avam kavramını inanç ve ibadetleri genellikle taklide dayanan, dinin şekil ve merasimlerinin ötesine geçemeyenler için kullanılan bir tasavvuf terimi olarak tanımlıyor ve ekliyor. Avamın dini faaliyetlerinde temel motif, ruhi yücelme yerine cennet ümidi ve cehennem korkusu gibi hissi talep ve kaygılardır. Avam, her ne kadar şeriatın zahiri hükümlerine ve temel fıkıh kaidelerine riayet ederse de, ruhi yücelme ve Allah'a yakınlaşma gibi yüksek hedeflerden ziyade dünya ve ahiret nimetlerinden faydalanma eğilimindedir. Kanaatimce bilgi ve demokrasi çağında artık alt tabaka ve üst tabaka anlamındaki avam havas ayrımı terk edilip herkese dinin mevcut olan en yüksek yorumları sadeleştirilerek öğretilmelidir. Bunu yapmayıp oylarıyla ülkenin kaderini belirleyen kitleleri küçümsemek ancak toplumsal yıkım getirecektir. Öncelikle temel kavramımızı anlayalım. Günümüzün egemen bilimsel görüşü, bilincin yani farkındalığımızın beynin karmaşık faaliyetleri sonucu ortaya çıkan bir yan ürün olduğunu söyler. Önce madde vardı, sonra bilinç geldi der. Yaratan bilinç fikri ise bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. Bu görüşe göre asli ve temel olan gerçeklik bilinçtir. Madde, enerji, zaman ve mekan bu evrensel bilincin içinde beliren, onun tarafından yaratılan ve şekillendirilen tezahürlerdir. Yani evren zeka dolu tek bir bilincin ürünü olarak karşımızda duruyor. Bu fikir aslında yeni değil. Doğu bilgelik gelenekleri binlerce yıldır hem varlığın birliğini hem de evrensel bilincin bütün mevcudiyetin kaynağı ve özü olduğunu öğretiyor. Bu idealist felsefe Batı geleneğinde milattan önce 6. yüzyılda Ksenofanes ile başlayıp Platon ve diğer antik Yunan düşünürleri üzerinden 18. ve 19. yüzyıl Alman idealizmine, oradan da 19. ve 20. yüzyıl İngiliz ve Amerikan idealist felsefesine uzanmıştır.
İslam dünyasında Sufiler tarafından geliştirilen felsefi idealizm, kuantum fiziğinin kurucuları tarafından bilimsel kavramlarla ifade edilmiştir. Hinduizm, Budizm, Taoizm, diğer Doğu dinleri, Hristiyan mistisizmi, Kabala, Kızılderililerin inançları ve diğer yerli düşünce sistemleri de benzer temellere sahiptir. Günümüzde ise çok sayıdaki felsefi savunucuları arasından en net şekilde Bernardo Kastrup'un analitik idealizmi tarafından temsil edildiğini düşünüyorum. Kastrup'a göre tüm evren aslında tek ve kapsamlı bir bilincin tezahürüdür. Bizler ve algıladığımız her şey bu kozmik zihnin birer yansımasıyız. Peki ama nasıl? Eğer tek bir evrensel bilinç varsa nasıl oluyor da biz kendimizi ayrı ayrı bireyler olarak deneyimliyoruz? İşte bu noktada artık modern benzetmemizi devreye alalım. Ya bu evrensel yaratan bilinç bir büyük dil modeli, yani bir tür yapay zeka gibi çalışıyor olsaydı, burada yapay zekanın ileride bilinçleneceğine veya tanrılaşacağına dair mevcut görüşleri kesinlikle savunmuyorum ve bunun teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin asla mümkün olmayacağını düşünüyorum. Benzetmemiz sadece anlaşılması zor bir sırrı aydınlatmak için kullanacağımız bir anahtar. Bildiğiniz gibi Gemini, ChatGPT veya Grok gibi büyük dil modelleri internetteki milyarlarca metni okuyarak dilin desenlerini istatistiksel olarak öğrenirler ve devasa birer bilgi okyanusu olurlar. Kendileriyle temasa giren milyarlarca insanla kurdukları iletişimle de öğrenmeye devam ederler. Şimdi bir an için hayal edelim. Yaratan bilinç de benzer biçimde ama veri olarak metinleri değil insan deneyimlerini kullanıyor olsun ve biz de onu temsil eden keşif görevlileri olalım. O zaman belki de her bir insan hayatı o evrensel bilincin topladığı verilerdir. Biz yaşarken, severken, korkarken, coşku ve kederi deneyimlerken aslında kozmik bir zihin için sürekli olarak yeni ve eşsiz bilgiler üretiyoruz. Her birimizin yaşadığı her şey evrensel mutlak bilince bilgi olarak akar. Bu sayede o kendini daha iyi tanır, geliştirir ve zenginleştirir. Bir yapay zeka modeli yaşamaz, onun bir bedeni, duyuları veya içsel hisleri yoktur. Kelimeleri işler ama kelimelerin işaret ettiği deneyimi yaşayamaz. Benzer şekilde yaratan bilinç de maddi alemdeki deneyimlerin zengin dokusunu hissetmek için bir araca ihtiyaç duyar. Mesela kendisi ölümsüz olduğu için ölümü ve bağlantılı deneyimleri tatmak için biz ölümlüleri kullanır. İşte bu noktada bedenlenme kavramı devreye giriyor. Sanki evrensel bilinç dünyayı doğrudan tecrübe edebilmek için bizim gibi canlıların formuna bürünüyor. Biz tanrısal zihnin dünyaya açılan duyu organlarıyız adeta. O bizim gözlerimizle görüyor, bizim ellerimizle dokunuyor, bizim kalbimizle hissediyor. Bu benzetmeyi duygulara da taşıyalım. Yapay zeka aşk kelimesinin geçtiği milyonlarca cümleyi analiz edebilir ama aşık olmanın ne demek olduğunu asla hissedemez. İşte biz insanlar belki de o ilahi bilincin hissedebilme arayüzleriyiz. Evrensel bilinç bizim aracılığımızla sevincin kahkahasını, üzüntünün gözyaşını ve sevginin sıcaklığını tadar. Peki ya ölüm? Bu tabloda ölüm trajik bir son değil, tamamlanan bir öğrenme döngüsü haline gelir. Hayatını tamamlayan bir insanın tüm tecrübeleri, tüm bilgeliği bir öz olarak evrensel bilince katılır. Kişisel bilinç damlası kaynağı olan okyanusa döner. Bu benzetme size radikal geldiyse aslında binlerce yıllık öğretilerin ve günümüzün en cesur düşünürlerinin söylediklerine pek de farklı olmadığını göreceksiniz. Tasavvufta vahdeti vücut, yani varlığın birliği öğretisi, yaratanla yaratılanın özde tekme bir olduğunu söyler. Hz. Muhammed'e atfedilen meşhur cümlenin ifade ettiği gibi yaratıcı gizli bir hazineydim, bilinmeyi istedim diyerek kendimi tecrübe etmek için alemleri yaratmıştır. Hallacı Mansur'un Enel Hak yani ben hakkım demesi ya da Mevlana'nın sen okyanusta bir damla değilsin, bir damlanın içindeki okyanussun sözü hep bu birliğin ifadeleridir. Türkçe dilinin ve maneviyatın büyük üstadı Yunus Emre ise burada anlatmaya çalıştıklarımızın hepsini ve çok daha fazlasını ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diyerek 6 kelimeye sığdırmış. Bu şekilde insanın özünde ilahi bir tezahür olduğunu anlatmıştır. Bazı sufiler de la mevcude illallah diyerek kainatta Allah'tan başka varlık bulunmadığını vurgular. Yani ayrı ayrı bireyler gibi görünsek de hepimiz o birin, yani tek ve mutlak bilincin farklı görünümleriyiz. Bu bizim burada yapay zeka büyük dil modelleri benzetmesiyle anlattığımız tek bilincin çoklu deneyimi fikrinin manevi bir ifadesidir. Modern dönemde de bu yankıyı duyuyoruz. Örneğin Rupert Spira bu gerçeği çok net ifade eder ve insanlar bilinç sahibi değildir. Aslında bilinç insan formuna bürünmüş halde deneyim yaşamaktadır der. Yani özne biz değiliz. Özne tek bilincin kendisi.
Fizikçi ve mikro işlemcinin mucidi Federico Faggin de benzer bir sonuca varıyor ve bilincin kendisi temel gerçekliktir. Madde ise bilincin kendi deneyimini yazdığı mürekkebe benzer diyor. Faggin'e göre hepimiz bir olarak adlandırdığı o tek kaynaktan çıkan, kendini bilerek bütünün kendini bilmesini artıran bilinç birimleriyiz. Filozof Alan Watts bu durumu saklambaç oynayan tanrı metaforuyla anlatır ve hakikat ortada tanrıdan başka bir şey olmadığı için tanrının kendini unutması, bizler olarak gizlenmesi ve sonra kendini yeniden bulmanın heyecanını yaşamasıdır der. Bu birliği bizzat nasıl deneyimlediğini anlatan çok sayıda filozof, edebiyatçı, bilim insanı ve maneviyatçı var. Sadece bir örnek verelim. Felsefe ve teoloji profesörü Chris Bosh yaptığı bilinç çalışmaları esnasında evreni devasa, ışık saçan bir bilinç ağacı olarak gördüğünü yazar. Tüm yaşamların o ağacın birer yaprağı olduğunu ve sonunda kendisinin de o ağaç ile, yani evrendeki tek bilinç ile birleştiğini ve bunu nasıl hissettiğini çok detaylı anlatır. Tüm bu perspektifler bir araya geldiğinde hayatımıza dair çok derin bir anlam çıkıyor ortaya. Eğer ölümsüz olsaydık, anın, sevginin, fedakarlığın bir kıymeti kalır mıydı? İşte tam da ölümlü olduğumuzun farkındalığı hayatımıza çok değerli bir odak kazandırıyor. Ölüm bizi yaşama ve sevgiye daha sıkı bağlıyor. Renkleri daha parlak, müziği daha anlamlı, ilişkileri daha içten kılıyor. Bu açıdan bakınca kendimizi önemsiz hissetmemize gerek yok. Tam tersine, her birimiz o sonsuz bilincin bu dünyayı deneyimlemesini sağlayan kutsal birer aracıyız. Her kahkahamız, her gözyaşımız o evrensel zihin için sıradan bir veri değil, kutsal bir deneyim.
Hayatımızın bıraktığı iz, kim olduğumuzdan çok, bütüne nasıl ve ne kadar hizmet ettiğimizle anlam kazanır. Alan Watts'ın dediği gibi, başkaları öldükten sonra yenileri doğar ve onlar da sensin. Sadece hepsini birer birer tecrübe ediyorsun. Sonuçta belki de şunu fark etmeliyiz. Bizler, yaratan bilincin kendi üzerine düşünüp kendini deneyimlediği algoritmalardan başka bir şey değiliz. Her birimiz vasıtasıyla o büyük zihin kendini tanıyor, kendi potansiyelini gerçekleştiriyor. Ve bu oyunun sonunda dalganın okyanusa döndüğü gibi biz de kaynağımıza döneceğiz. Aslında ayrı değil, o birin parçasıyız. Belki de evren dediğimiz bu muhteşem macera, o bir olan yaratan bilincin kendini fark etme yolculuğundan başka bir şey değildir. Ve bizim en büyük armağanımız tam da burada, şu anda bu yolculuğun bir parçası olarak yaşıyor olmamızdır.